Ben geldim. Bugün dağınıklığımın kusuruna bakın. Çünkü ev taşıyorum. Ev taşımaya başladım. Eşyalarımı hazırlamaya başladım. Ee, şu an e, daha bu başlangıç. Şimdi bu kitaplar falan inecek komple. Ee, birkaç tane eşya çaldım ve umarım sesim şu an geliyordur oraya. Çünkü bayağı uzağım aslında şu an kameraya. Ee, herkesten bir şeyler arakladım. Her şey çok masraflı. O yüzden e, aile dostlarımdan, aile üyelerimden tencere, tava, bardak hepsini çaldım. Ee, şimdi kolilemeye başlayacağım artık. Allah'ım bu videoyu o kadar uzun zamandır bekledim ki dur biraz yaklaşayım. <laughs> Bu videoyu o kadar uzun zamandır bekledim ki artık bana bunu çekmek nasip olduğu için çok mutluyum. İnşallah isteyen herkese nasip olur. Ee, Antalya'da beni ne bekliyor en ufak bir fikrim yok ama giderken e, ben ol, yani benim heyecanlı olduğum kadar heyecanlıysa o da bende güzel şeyler bulur diye düşünüyorum. Bu arada ben Alanya'ya atandım. Alanya'da deprem oldu. Sel oldu. E, fırtına oldu. Yani Alanya beni karşılamak için şu an bence çok sabırsız. Ben de ona kavuşmak için çok sabırsızım. Evet, başlayabiliriz şimdi. Vallahi bir sürü şey diyecektim, unuttum. Sonra zaten dediklerimi kesiyorum. O yüzden konuşmayacağım. Şimdi, şimdi, şimdi kolyeye yenileceğiz. Hmm.
Yaptın mı her şeyi?
Yapmadım. Kameraya dokunma.
Kamera nerede?
Hmm, orada. Babam gelene kadar ben zaten hallederim. Kesin.
Bence de.
Bence de.
İki tane çocukla ilgilenmek çok zor değil mi?
İki çocuk.
Abimle ben.
Aynen kanka. Bugün benim asistanlarım Eymen ve Eslem olacak. Ha, diyeceğimi hatırladım. <laughs> Yine geri geldim, dur. Bizim işlerimiz o kadar karışık ki. Ee, şimdi Sinem ablam nişanlanacak. Sinem ablamı istemeye gelecekler. Cumartesi günü, biz cumartesi günü onları yolladıktan sonra yola çıkacağız. Alanya'ya gideceğiz. Ben yerleşeceğim. Göreve başlayacağım İnşallah Allah'ın izniyle. Ondan sonra cuma günü tekrar buraya geleceğim çünkü ablamın nişanı var. Benim de nişanda giyecek elbisem var. Ne eşyalarım hazır. Ne hani bak dibim geldi, kuaföre gitmeye bile vaktim yok. Ama bu yoğunluk çok güzel bir şey.
Teyze erkenden biz uyuruz zaten arabada.
Gelen giden yok. Aynen kanka.
Konya'ya varınca uyuruz.
Ablamın da geldiği yok zaten.
Urfa'ya geldiğimde, Urfa'ya giderken teyze çok fena uyumuştuk ya.
Hı. Hı. Hı.
Orada da çok fena uyuruz herhalde.
Aynen. Ee, dün evimin ilk siparişini verdim. Ve böyle Trendyol'da kendim şey yaptım. Kendi evim diye böyle adres açtım. O kadar güzel bir duygu ki. <laughs>
Bana da toka buldum verin. Abimin sünnetine yaklaştı.
Gemileri dökmeden. Lan ne yaklaşması daha çok ona.
Değil mi?
Ee, gerçekten yeni gelinlerin şeyi böylesini anladım. Yemek takımı aldım ve A yüz bir'den aldım. Çok uygun aldım hepsini. Ee, dünden beri ay yemek takımlarım ne yapıyor acaba şu an falan diyorum sürekli.
İnşallah benim çocuklarım da mühendis olur. İnşallah benim çocuklarım da mühendis olur.
Mühendis mi? Ben mühendis değilim ki. O nereden çıktı kız? Keko.
Ben çocukları... Teyze ben kaç tane iş olacağım söyleyeyim mi?
Hı.
Dört tane.
Hı.
Birisi dövmeci.
Hı.
Hmm.
Dövmeci. Bak sen. Ee.
Birisi de karate hocası.
Hı.
Birisi de gerçek öğretmen. Birisi de kargocu.
Kargocu. Neden kargocu?
Birisi de marketçi.
Hayır, neden kargocu peki?
İşte.
Hmm.
Ben bütün işleri olacağım teyze.
Aferin teyzeciğim. Oha, bu bunu almayacak.
Çok küçük.
Onu büyük şeye yapalım. Büyükte kartonumuz yok ki. Çaçan, çaçan. Hii, şu da var.
Değil. Bavul mu?
Evet. Sıçtım.
Aa! Aymış orada bir tane büyük karton var.
Ne? Yok teyzeciğim, onların hepsi aynı ya.
Open door.
Şunlar.
Arkadaşlar cadı kitabı koymuş. Sakın kitabı okumasını dinlemeyin. Cadı kitabını okur sizi korkutur akşam. Bütün sağlık çalışanlarımızı böyle alkışlıyoruz.
Salak. Anca alkışlıyorlar zaten teyzeciğim.
Atananları da tebrik ediyoruz. Aymış Dila abla seni tebrik ediyor.
Niye?
Bilmiyorum. Bütün sağlık çalışanlarımız böyle tebrik ettiler.
Hmm.
Alkışlaya alkışlaya.
Pandemide çok çalıştığımız için.
Arkadaşlar size bir dans yapayım mı? O da ne manke? Mon pere ben pere ram şam ram pişganke. Uuu, malaka. Uuu, donkey.
Eslem çekil artık da. Evet, sıra en değerli eşyalarım kar kürelerine geldi ama ben bunları nasıl koyacağım hiçbir fikrim yok.
Ben de geldim. Bunun sesi çok güzeldi. Dı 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 dı.
Eski pijamalarımı. Ha evet, saklamıştım ben onları.
Ama çok az ki.
Olsun.
Harcama onu bak.
Niye ya?
Yarısını kes, bir tanesini daha sararsın.
Abla zaten korumaz bile bu bunu. Bu bile anca korur. Burada e, <laughs> herkesten arakladığım bardaklarım, tencerelerim, e, yeni aldığım kupalarım var. Şimdi yerleştireceğim bunları. Ve favori ürünlerim, yemek takımlarım. Heh. İçinde şimdi ve size en sevdiğim parçasını birazdan gösterecektim ki en alttaymış. Kasemi göstereyim. Bakın çok güzel. Birazdan hepsini göstereceğim bunların. Burada nevresim takımım var. Gerçi şu an net görünmüyor ama burada tencerelerim var. Öyle. Bu da ben. Kendimi hiç göstermek <laughs> istemiyordum ama. Neyse.
Evet, benim teyzem Atent onun için hazırlık yapıyoruz şimdi değil mi?
Aynen kanka.
Alkış!
Alkış yok. Şimdi bugünkü asistanım Eslem Meva Saraydar bana koliyi tutuyor. Biz de koliyi bantlıyoruz.
Gene dışlıyor.
Seni birazdan alacağız. Gördüğünüz üzere Eslem'in bana çok faydası var arkadaşlar. Evet, şimdiki asistanım Eymen. Ee, kartonu kapatırken onu seçtim. Çünkü daha güçlü kolları.
Allah Allah.
Bir tanesine de ben Eslem yazabilir miyim?
Ya, bak, iyice bastır Eslem. Eymen. Bak, bırakma. Böyle yandan bastıracağım. Hayır bak, ortadan bastır tam. Ben bile yok. Bakın Eslem abone soruyor. Bana abone olun.
Abone olmazsanız
Darari darari. <laughs>
abone olmazsanız da konfeti patlatmayız değil mi? Böyle bir konfeti patlatacağız ya.
Eslem koş, poşet al gel.
Ben sana dedim.
Tamam. Vardı bir sürü uçurmuşlar. Basma bir şeye. Ne?
İki tane kullanabilir miyim?
Hı?
İki tane alabilirim.
Alabilirim.
Hmm. Eymen telleri elini keser, alma. Telleri koptu. Oha Eslem, bir tane getirirsin. Bir poşet şey getirmiş, gelmiş gel. Gerçekten çercici dükkanı gibi herkesten topladım. Bu e, canım yengemden çaldım bunu. Bu babamdan kalmış. E, Rabia ablam gildeydi. Onu da oradan çaldım.
Çaldın, aldın, aldın, çalmadın.
Deli gibi yüreğim.
Beynime zor.
Bunu şunları en üste koysak da olur.
Alabilir miyim bunu? Al.
Hı. Ne vardı? Ha, borcamlar, salata kaseleri. Ay canım yemek takımlarımı da Eslem poşetleyeyim. Bunu da yine aralarına karton koydum ki bir de kağıt koyacağım çünkü niye koymayayım? Çünkü değerli.
Evlenirsen evde dokuz kişi olacağız.
Evet. Çünkü biz e, gelen damatları iç güveysi alırız.
Evet.
Ailemizin geleneği iç güveysi gelmeyecekse almayız. Evet, kolilemem gereken her şeyi koliledim. Hazır ve nazır bekliyoruz. Uf, evet arkadaşlar, anlık olarak pilimin bittiği dakikalardayız. Ee, son aşama olan valiz aşamasına geçtim. <laughs> Ama gerçekten o kadar yoruldum ki gece uyuyamıyorum. Çünkü istemsiz kafamda sürekli ay bunu böyle mi yapsam, şunu şöyle mi yapsam diye düşünüyorum. Gündüz erken uyanıyorum çünkü işlerimi yetiştirmem lazım. Gün içinde zaten sürekli yoğunum ve taşınma telaşıyla doluyum. Bir de aynı zamanda nişan muhabbeti olduğu için ablamın onun için de şey yapıyorum. Ve ben ne zaman video çeksem bu gerizekalı makine çalışıyor, benim sesim duyulmuyor. Of, sinirlendim şu an. <laughs> Neyse artık sesin kusuruna bakmayın. E, makinemiz biraz eskimiş olabilir. Önümde valizim yok çünkü e, kolileri gösteririm size. Bir sürü koli koli eşyam oldu. Bir de ben bir hafta sonra nişan için geleceğim için eşyalarımı da o geldiğimde götürürüm diye düşündüm. Sonuçta orada yani dört beş gün falan kalacağım. dört beş gün hani acil kıyafet ihtiyacım da olmayacağı için hani sanki dört beş günlük alıyormuş gibi yapacağım. Yine hani arabanın aldığı kadarını aldırmaya çalışacağım. Onu da valize değil ya bildi hani böyle bez valizlere ya da böyle e, vakumlu hurçlar falan oluyor. Onlara koyarım diye düşünüyorum. Yani minimum miktarda almaya çalışacağım. Gerisini de bir hafta sonra Uşak'a geldiğimde götüreyim diye düşünüyorum. Böyle bir avantajım oldu. Çiçeklerimi paketledim bugün. Onları çekmedim. Çünkü çarşıdan geldiğimde çok yoğun bir anımda e, hani kısa sürede yapmak zorunda kaldım ama hala yarısı duruyor. Çekebilirsem onları da çekeceğim. Böyle. Neyse, ilerleyen saatlerde göstereceğim neler oluyor.
Evet, bunların hepsi aşağı inecek şimdi.
Bugün daha cuma ama e, bizim vaktimiz olmayacağı için e, kolileri aşağı indireceğiz şimdi. Arabayı alıp almadığına bakacağız. Ona göre ya kargo kullanırız ya biri otobüste gider.
İki koli kaldı.
Selam. Ben var ya gerçekten yorgunluktan öldüm. Ee, şimdi ablamı istemeye gelecekler. Ona hazırlanacağız. Ama inanın gerçekten makyaj yapmak bile canım istemiyor. Çünkü o kadar yorgunum ve hava görünüyor mu oradan? Bakın karnım ağrıdı. Neyse, kar yağıyor hava ve bildiğiniz hani böyle tipi derecesinde yağıyor. Yollar falan kapandı ve biz e, caddeye gidecektik mesela, gidemedik. Alanya'ya gidebilir miyiz bilmiyorum. Kar Afyon'a kadar vardır diye düşünüyorum ama bilemiyorum yani. Telefon.
Ondan sonra.
Günaydın. Uyandım şimdi. Havaya henüz bakmadım nasıl ama en son hala kar yağıyordu gece. Yola çıkacağız artık bugün. Sanırım bu evde uyuduğum son bu evli gecemdi. Artık kendi evime doğru yola çıkıyorum. Bye.
Bu açıkta kalan son valizim. Yola çıkmadan önce açık bırakmıştım. Ee, şu diğer <laughs> valizim sanırım. Ya da burada olması lazım. Aynen, biri bu, biri de bu. Bunlar gidecek. Bunlar otobüsle gidecek. Annem götürecek. Biz arabayla kolileri götüreceğiz. Urfa'da da aynısını yapmıştık ama Urfa'da dört beş valizi götürmüştük ve annemle ikimiz götürmüştük. Ay yoruldum. Daha yeni uyandım. Yüzümü bile yıkamadım.
Gale bir bin sen de ya.
Bir miktar ben kapıyı tutarım. <laughs>
Gidin de. O git.
Bir miktar tutarım ben. Ya ben...
Kapat.
Ne oldu?
Bakayım ittirince açılıyor mu? Oh, açılmıyor.
Ya beni burada sıkıştırdılar.
Tamam bekle şimdi. Evet.
Of, ben battaniye aldıydım. Babam niye battaniye aldı?
Abla siz şunu Haliş'le bacaklarınızı örtün. Al. Dur bir Sinem ben.
İttir bakalım açılacak mı? <laughs> İttir.
Abla emniyet kemerini tak. Aşkım ben tutayım kapıyı, gel sen. Sonra şey olur o. Kitle ya da orayı kapatıp Haliç.
İttir bakalım. Bu da demek oluyor ki Ali abim beni öne oturtur.
Ay beş. Vlog çekecektik ya.
<laughs> Sus, çekiyor. İttir.
Bir daha ettir yüklen.
Baba yüklen bakalım be.
Lan çözüm bir kilit miydi? Bir saattir uğraşıyorsun. Sana kadar
Evet, vlogumuza hoş geldiniz.
Şimdi kaçtı?
Gel. Ben sana diyorum bu oyunu. Sen böyle kal.
Eslem böyle mi gidecek?
Niye? Açılmaz.
Ah.
Kuzum ya.
Yola çıktık arkadaşlar.
Sonunda Aybüke'yi savup geleceğiz arkadaşlar.
Tabii. Ba- bana yazan çok oldu videoya çek diye.
Damat gibi.
Evet.
Arkadaşlar böyle ikinci video Antalya'da gelecek, beklemeyi unutmayın.
E şimdi neden bitirdik? Çok uzun olacak çünkü. Neyse, ikiye ayırdık. Bir kısmı taşınma, eşya toplama kısmı, ikinci kısmı yerleştirme kısmı.
Aybüke'ye bakmış.
O yüzden ilk bölümü kapatıyoruz. Diğer videoya
İkinci bölümde part iki geliyor.
evet.
Birazdan gelecek ama unutmayın, tamam mı?
Sen anca sen anca telefon oyna, bak abine kitap okuyor çocuğum.
Okuma yazma biliyorum ben.
Aa, doğru.